Şimdi yeni yıl kartı yapacağız. Bunun için kırmızı bir karton aldım. Kırmızı kartonumuz çok büyük olduğu için yarısını kestim ve yarısını da bu şekilde katlıyorum. Şimdi bu kartonumuzun iç kısmına buraya çam ağaçları ve kardan adam yapacağız. Çam ağaçlarını önce ben kartonumuza çizeceğim. Yine kartonumuzu ben küçülttüm bu şekilde. İkiye katladım. Buna iki tane çam ağacı çizdiğimizde 4 tane kestiğimiz zaman 4 tane çam ağacımız olacak. Şimdi önce ben çizeceğim bunu. Şimdi iki tarafın da eşit olması için hafif ortaya bir çizgi çiziyorum. İki tane çam ağacı çizeceğim. Çam ağacını önce şu şekilde aşağıya doğru çiziyorum. Şu kısımlarını böyle çizerek aşağı doğru indiriyorum. Daha sonra keseceğiz. Yine bu taraftan da eşit olmasına çalışacağım. Çocuklar, siz de büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Çünkü zor bir çizim. Ben de zorlanıyorum. Şimdi çizdikten sonra şu ortayı siliyorum. Ben de çizimim çok çok da güzel değil ama bu şekilde idare eder. Çocuklar, çam ağacını bu şekilde çizdikten sonra şu ortadaki çizgiyi siliyorum. Daha sonra bu çizdiğim çizgilerden makasla keseceğiz. Bu şekilde kestiğimiz zaman 4 tane çam ağacımız olacak.
Şöyle önce kesiyorum kartonumu. Çam ağacını da bu şekilde kesip kartondan çıkaracağım. Çizdiğimiz çizgilerden kesiyoruz. Çocuklar, böyle çizgilerden kestikten sonra çam ağacımızı şu şekilde ayırdığımız zaman iki tane çam ağacımız olmuş oldu. Diğerini de çıkardıktan sonra 4 tane çam ağacımız olacak. Bunu da kestikten sonra 4 tane çam ağacımız oldu. Şimdi bu çam ağacımıza el işi kağıdı da olabilir, karton da olabilir. Böyle gövdesini yapacağız. Şimdi buna uygun şu şekilde yine gövdesini çizeceğiz. Bundan da yine 4 tane olması gerekiyor. Tabii bu kahverengi, arkasını çevirdiğimiz zaman bakın bu şekilde kahverengi. Bundan 4 tane yine keseceğiz şuradan. Şimdi çocuklar bu şekilde yapıştırıyoruz gövdesini de çam ağaçlarımızın. Daha sonra bunları yerleştireceğiz. 4 tane çam ağacımızı bu şekilde buraya yerleştireceğiz. Şimdi kardan adam yapımına geçiyoruz. Tabii bunların daha bitmedi. Bunlara daha başka şeyler de yapacağız. Şimdi kardan adam için de 2 tane yuvarlak çizeceğiz. Bir tanesi gövdesi için büyük olacak.
Bir tane de kafası için küçük bir tane çizelim. Bunu ayrı ayrı yapmamız lazım. Çünkü üst üste yapıştıracağız. Şimdi böyle iki tane gövdesini ve kafasını kestik yuvarlak. Şimdi bunu böyle kardan adamın üstüne yapıştıracağım. Kardan adamın atkısını yapmak için istediğiniz renkte el işi kağıdı ya da karton olabilir. Ben el işi kağıdıyla yapıyorum. Kardan adamın üzerine koydum. Önce çiziyorum şu şekilde kardan adamı. Şimdi kardan adamın şöyle atkısını yapıyorum. Şuradan da ucu şöyle olsun. Şimdi buradan atkıyı kesip çıkaracağım. Sadece atkıyı. Bunun üzerine yapıştıracağız çünkü. Bu şekilde kardan adamımıza yapıştırıyoruz. Şimdi atkısını çizdiğimiz kardan adamın şimdi bir de şapka çiziyoruz. Şapkası da bere olabilir ya da şöyle şöyle bir tane çizip yine buradan keseceğiz. Şimdi şapkasını da yapıştırıyoruz kardan adamın. Şöyle bir tane havuç çizeceğiz ve kesip yapıştıracağız burnuna. Şimdi gözlerini kalemle yapıyorum ben. Şimdi düğmelerini yapıyoruz. Şimdi ağzını yapıyoruz. Kartonumuza yapıştırıyoruz. Yapıştırmamıştık. Çocuklar bu şekilde beyaz herhangi bir boya olabilir. Ağaçlarımızı önce yapıyorum. Şimdi guaj boya ya da yağlı boya olabilir. Boyalarınız. Çocuklar kartonun diğer kısımlarına da bu şekilde dolduruyoruz. Çocuklar bazı yerlerine de kar tanesi yapabiliriz.
Daha ince bir şekilde. Kar tanesi. Şunu tutar mısın? Şimdi renkli de yapmak istedim. Çam ağaçlarında süs görünsün. Şimdi böyle renkler çam ağacına yapmak istedim. Daha sonra bunu kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra şu kapak kısmına mutlu yıllar yazısı yazacağız. Şimdi böyle simli bir yapıştırıcı var. Siz istediğiniz renklerde, istediğiniz kalemlerle, istediğiniz şekilde süslü yazılar yazabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz.